<laughs> Neyse. Arkadaşlar ben e, e, Toca Reis.
Ben <laughs> Toca.
<laughs> Toca Reis. Neyse.
Tabii ki de yanında ben.
Evet.
Ee, şimdi
E, arkadaşlar şu an e,
ne oldu? Ne şu an arkadaşlar? Ne şu?
evet arkadaşlar birisi aradı. Çok özür dileriz, tamam mı? E, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Açak bir e, sizi biraz bekleteceğim ama bir şey olmaz, tamam mı? Hadi. Evet arkadaşlar. E, kapıya tık tık vuralım. Hadi. Abone olun. üç, iki, bir hadi. Tak tak hadi. üç, iki yaptınız. Bakayım yaptınız. Hadi. Şimdi tık tık tık. Ne oluyor oğlum ya? Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Kim bu? Allah Allah. Hiç kimse de yok. Neyse. Eve gideyim. Arkadaşlar görmedi.
Evet. Ne oldu?
Bir şey yok Esma. Neyse. Arkadaşlar şimdi onu trollemeye çalışacağız. Ee, üstümü çıkartacağım. Neredeydi? Bir tane kargo elbi kargo elbisesi giyeceğim. Bunu zaten giyeceğim. Bakın. Heh, tamam. Tık tık. Değil mi? Tık tık tık. Ne oluyor oğlum ya? He, ne oldu? E, kargonuzu getirmiştiniz. E, evinize bir şey kaybolmuş da yok. Bakın göstereceğim. Tamam. Göstereyim hemen.
Arkadaşlar şimdi onun kamerasını, kamerasını alacağım. E ne oluyor? Şaka şaka ben Kadir'dim. Ne gel lan buraya. Hop anca kalarsın. Aa, Allah! Tekmeyi vurdum. Ve çöpe düştü. Artık fakirsin. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Ee, yani çok özür dilerim. Hadi. Amcadan özür dilerim ya. Hadi üç, iki, bir abone olduysanız geçebiliriz. Hadi görüşürüz. Durun.